Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz eğitim bilimine giriş, hukuki temeller. Hukuk nedir? İnsanlar birlikte yaşamak zorundadır. Birlikte yaşanılan ortamlarda da uyulması gereken bir takım kurallar vardır. Bu kurallar ilk zamanlar ahlak, görgü, töre, din kuralları iken genişleyen toplum, soy klan kabile, şehir devleti, devlet, hatta imparatorluklar derken toplumda düzeni sağlamak için hukuk kuralları ortaya çıkmıştır. Aslında hukuk kuralları diğer toplumsal kurallardan doğmuştur. Hukuk kurallarının güçlü bir yaptırımı varken diğer toplumsal kuralların yaptırımları toplumdan topluma, zamandan zamana değişse de hukuk kuralları kadar güçlü değildir. Hukuk sistemi ve hukukun dalları. Hukuk kurallarının düzenledikleri sosyal ilişkiler dikkate alınarak genelden özele ve konu bakımından da hukukun ana kavramına göre tasnifine hukuk sistemi denir. Hukuk, ortak görüş olarak özel hukuk ve kamu hukuku olarak iki ana kola ayrılır. Ancak günümüzde de bazı hukuk dalları karma nitelik kazanmış görünmektedir. Kısaca özel hukuk kuralları içinde genel hukuka ait kurallar yer alabileceği gibi kamu hukukuna ait bir yasal düzenleme içerisinde özel hukuk kurallarına da yer verilir ki bu da karma hukuk adı verilir. Ağırlık hangi alan içerisinde ise o hukuk dalı kapsamında sayılır. Özel hukuk dalları. Özel hukuk kişilerin birbirleriyle olan ilişkilerini düzenler. Bu kişiler gerçek kişiler olabileceği gibi dernek ve vakıf gibi tüzel kişiler de olabilir. Akyüz'e göre medeni hukuk özel hukukun en önemli ve çocuk hakları bakımından da en kapsamlı dalıdır. Medeni hukuk bir ülkenin yurttaşlarının birbirleriyle ve belirli ölçüde de devlette doğrudan ve dolaylı ilişkilerini düzenler. Kamu hukuku dalları. Kamu hukuku, devletin ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarının örgütlenişine, işleyişine ve gördükleri hizmetlere ilişkin kurallardan oluşur. Kamu kurum ve kuruluşlarından anlaşılan il özel idareleri, belediyeler, köyler, üniversite, T R T, karayolları ve benzeri gibi kuruluşlardır. Kamu hukukunda kişi, devlet ve diğer kamu otoriteleriyle ilişkilerinde devlet egemenliği kullanan kamu gücünün emrine uymak zorundadır. Bu güç hiçbir zaman sınırsız değildir. Bu gücün de uymak zorunda olduğu hukuk kuralları vardır. Kısaca kamu hukuku kişinin devleti oluşturan kamu kuruluşları ile ilişkisini düzenleyen hukuk kurallarıdır.
Hukuk kaynakları nelerdir arkadaşlar? Hukukun bugünkü seviyesine gelmesinde, gelişmesinde hukukun bir takım kaynakları vardır. Bu kaynaklar yazılı kaynaklar, gelenek, töre, örf, adetler, içtihatlar ve bilimsel içtihatlar şeklinde sıralanabilir. Hukuk kurallarının özellikleri ve işlevleri. Hukuk kuralları toplumsal düzeni sağlamak için insanların birbirleriyle ve devletle olan ilişkilerini düzenleyen kurallar bütünüdür. Hukuk kurallarını diğer toplumsal kurallardan ayıran tarafı maddi yaptırım ve otorite gücüne sahip olmasıdır. Hukuk kurallarının temel özellikleri ise aşağıdaki gibi sıralanmaktadır. Hukuk kuralları emredici ve yaptırım gücüne sahiptir. Hukuk kuralları genel, soyut ve nesneldir. Hukuk kuralları dışa vurulmuş etkinlik ve ilişkileri konu edinir. Hukukun işlevleri ise toplumsal dirlik ve düzeni sağlama, toplumsal adaleti gerçekleştirme, toplum ihtiyaçlarını karşılama, sosyoekonomik ve siyasal düzeni meşrulaştırmadır. Anayasa arkadaşlar, anayasa nedir peki? Anayasa, devletin kuruluşunu, işleyişini, temel organlarını, bunların birbirleriyle olan ilişkilerini, kişilerin devlete olan temel haklarını, en soyut ve en genel hukuk kurallarını içeren yasadır. Bir başka tanımda ise arkadaşlar, devletin yönetim biçimini belirleyen, temel yapısını ve yönetim organlarını açıklayarak yasama, yürütme ve yargılama yetkilerinin nasıl kullanılacağını, bunların birbiriyle ilişkilerinin nasıl olacağını, vatandaşların hak ve özgürlüklerinin nasıl düzenleneceğini belirleyen temel yasadır. Anayasa, yasal düzenlemenin en üstündedir. Diğer hukuksal düzenlemeler anayasaya uygun olmak zorundadır. Anayasayla çelişen bir hukuksal düzenleme yapılması mümkün değildir. Kanun, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç tüzük kurallarına göre çıkardığı, Cumhurbaşkanı tarafından onaylanıp resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren yazılı hukuk kuralıdır. Kanun yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Kanunlar anayasaya uygun olmak zorundadır. Anayasadan sonra hiyerarşide en güçlü hukuksal düzenlemelerdir. Buna iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu örnektir arkadaşlar.
Kanun hükmünde kararname. Olağanüstü durumlarda toplumsal ve güncel bir sorununun çözümü için Anayasanın Bakanlar Kurulu'na verdiği yetkiye dayanılarak kanun hükmünde kararname çıkarılır. Kanun hükmünde kararname çıktığı gün resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girer ve aynı gün meclise sunulur ve mecliste acilen görüşmeye açılır. Meclis tarafından üzerinde her türlü değişiklik yapılabilir ve sonuçta kabul ya da reddedilebilir. Reddedilen kanun hükmünde kararnameler ise resmi gazetede ilan edilerek yürürlülükten kaldırılır. Tüzük nedir arkadaşlar? Kanunlar soyut ve genel kurallar halinde olup somut ayrıntılara inmezler. Herhangi bir kanunun uygulanmasını göstermek veya kanunun emrettiği işleri belirtmek üzere kanuna aykırı olmamak şartı ile ve Danıştay'ın onayından geçirilmek üzere Bakanlar Kurulu tarafından çıkarılan hukuk kurallarıdır. Tüzükler Cumhurbaşkanı tarafından onaylanır ve kanunlar gibi yayımlanır. Kanunda tüzük çıkarılması belirtilmişse tüzük çıkarılır. Aksi halde tüzük çıkarılamaz. Buna örnek olarak Milli Eğitim Bakanlığı Teftiş Kurulu Tüzüğü, Türk Bayrağı Tüzüğü verilebilir. Yönetmelikler arkadaşlar. Yönetmelikler ise kanun ve tüzüklerin uygulanmalarına ilişkin daha somut ve ayrıntıları içeren Bakanlar Kurulu, bakanlıklar ve çeşitli kamu kuruluşlarının çalışma usul ve düzenlerini belirleyen hukuksal anlamı ve geçerliliği olan yazılı metinlerdir. Kanun ve tüzüğe uygun olmalıdır. Aksi halde Danıştay'ın iptal etme hakkı vardır. Bazı yönetmelikler resmi gazetede yayınlanabilir. Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Kurumları Yönetmeliği ve Ayniyat Yönetmeliği örnek olarak verilebilir. Videonun devamı için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.